Birbirinden değerli, aziz ve kıymetli misafirlerimiz, tekrardan canı gönülden selamlarım sizi. Hepiniz hoş gelipsiz, sefalar getiripsiz. Hem kendi adıma hem Zirve Araştırma ve Geliştirme Merkezi adına canı gönülden sizleri selamlarım ve saygımı iletirim ve teşekkür ederim geldiğiniz için. Bugün burada toplanmamızın nedeni çok değerli abimiz Ahmet Remzi Köprülü'nün Sant Ligo Yasası ve Yerel Meclis Seçimlerinin konusunu ele almağıdır. Umarım bu seminerden güzel bir fikirler aldıq hele. İnşallah güzel yerlere de yetirir. Gelecek hele gençlerimizin elindedir. Sizler gibi değerli insanların yönetimiyle inşallah güzel yerlere yetişeriz. Buyursun konuşmasını yapmak üzere Zirve Araştırma ve Geliştirme Merkezi Müdürü Profesör Doktor Hüseyin Salih Ekber.
Sayın hudur, <clears throat> Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. İyi akşamlar. Herkese saygım, hürmetim Zirve Araştırma Geliştirme Merkezi'nden. Çok hoş gelipsiz, safalar getiripsiz. Bugün konumuz bir önemli bir konudur. O konumuz da bir yasalardan birisidir ki seçimlerde kullanırlar özünü. Bu yasanın doğrusu il muhafıza seçimlerinden bu yasanı alacaktılar bir il 12. ayda. Bugün de misafirimiz bizim Sayın Üstad Ahmet Remzi Köprülü, hoş gelipsen, safalar getiripsen. İnşallah bu yasa üzerine bir güzel, bir detaylı bir bilgiler verir. Size ve millete de. Tabii biz araştırma olduğumuz halde ve biz bazı bilgileri, bazı fikirler de var. Seçime dolayıyla ve bu da bir tanesinin birisidir. Gelecek faaliyetlerimiz inşallah gene bir seçimle olacak. Arkadaşımız gene bir anket üzerine bir seminer yapacak inşallah. Bu gelecek günlerde. Üstad Ahmet'e adıma ve üyeler adına, Zirve Araştırma Merkezi'nin adına deyirəm, xoş gəlibsiz, safalar gətiribsiz. Sayın huzur, sizi və hepiniz də xoş gəlibsiz. Bugün iyi akşamlar, sağ olun, teşekkür ederim.
Bütün müesseselerimiz, eğer olsun siyasi müesseseler, eğer olsun sivil toplum örgütleri bu konunu sürekli gündemde sıcak tutması çok önemlidir.
Çünkü gerçekten gördüğümüzde sahada vatandaşlarımız, seçmenlerimizde bir üzuf niyeti vardı seçimlerde. Onun için üzerimize düşürü bir elimizi bütünümüz daş altına koyalım. Bütün müsemmiyetler, eğer olsun parti müsemmiyetlerimiz olsun, bütün intimayetlerimizi bir tarafa koyup en önemli konu biz vatandaşı necə teşvik edəğin, geçsin biyometri sisteminde kaydını yapsın, seçim kartını elinde etsin, hatta oy hakkını zaman etsin, müşareke etsin. Bizim seçimde müşarekeden başka bir yolumuz yoktur. Onun için bu semineri inşallah Doktor Hüseyin'le sağ olsun ve diğer abilerimle beraber bundan önce de görüştük. Çok önemli gördük bu semineri yapmakta. Tabii bu semineri de bugün burada vermeye benim için biraz zor oldu. Çünkü çok sayıda hocalarım, ustadlarım bana fakültede ders veripler. Onların önünde biraz zor olur bu semineri vermekte. Ama benim için bir şerefti, bir fakir kaynağıdır. Tabii biz her şeyi bilmekten evvel, seçimlere girmekten evvel meğer biz kanun intihabatı bilek. Kanun intihabatı bilmersek harita tarikimizi çizebilmerik. Bugün insanlarımız hepsi deyir kanun Sant Ligo. Aslında Sant Ligo kanun değil. Ben bir özet olarak istedim kanunlardan bahsedeyim. Ondan sonra Sant Ligo'nu konuşalım. Bugün kanun intihabatlarda nizam vardı. Nizam, üç nizam reisimiz vardı. Birinci nizam el-aglebiye. Fazla istemiyorum üzerine detaylı konuşum. Çünkü biz zaten bunu kullanmırıq. Bir de nizam-ı temsil nisbi, bir de nizam-ı muhtalat. Bizim bugün kullandığımız Irak'ta nizam-ı temsil nisbi vel kaime meftuha. Bu özel olarak bir tarifini yazdım. Nizam temsili nisbi nedir? Bütün partilere makaid zamanı ediri. Bunlar da en önce gördüğümüzdeki Danimarka'da, Belçika'da bunlar kullanıldı. Duval Avrupa'da sonra diğer ülkelerde bunlar kullanıldı. Tabi nizam-ı temsil nisbinde üç nizamı vardı. Temsil nisbi vefkıl kavamil muğlaka. Tabi görmüşük bundan önceki seçimlerde kapalı listeler var idi. Gedirdik oyumuzu sadece listeye verirdik. Bilmirdik içerisinde kim var kim yoktu. Bu bir nizamdan birisiydi. İkinci nizamımız temsil nisbi vefkı kavaim el meftuha. Ki bugün bunu kullanırıq. Geçen seçimlerde de kullandık. Kaiməni önce bilirik kaime kimdir? Kaimenin içerisindeki adayları da bilirik kimdir. Çok kolaylı bir şekilde bu da benim kanaatimde Türkmen toplumunda çok faydası var. Çünkü önce kaiməni seçirik, ondan sonra gedirik adayı seçirik. Önümüzdeki seçimlerde bunu çok önemli bir nottu. Vatandaş gedib Kaiməni seçməyi şərtdir. Ondan sonra gider adayı seçer. Sadece adayı seçse yanlış olur. Çünkü için senin kaimenin adı yazılıp adayın numarası yazılıp. Sen sadece adaya oy verirsen, teşhir verirsen adayın numarasına bilinmez nasıl kaimenin adayıydı. Onun için kaime şarttı, sonra aday.